Yani bir yola çıkarken niyeti dikkat etmek lazım. Bir de yolda giderken yoldan çıkmamak için. Yoldan çıkartacak sebepler de bunlardır yani Allah yolundan. Dünyaya tabi olur, kadın kız sevdasına düşer, Allah'ın hak yolundan çıkar. Ve tabi bunun altını şeytan bin bir türlü sebeple doldurur. Ya işte şöyleydi, yok işte böyleydi. Hani adam diyor ya ben oruç tutmuyorum. Niye oruç tutmuyorsun? Allah'ın emri bu yani. Ne diyecek ki? Oruç tutunca çok sinirli oluyorum ben diyor. İnsanlara kötü davranıyorum. Onun için oruç tutmamayı buna <laughs> şeytan ona böyle güzel göstermiş. Hani Kabe'yi tavaf edenlere şeytan diyor ya, ya böyle elbiseli tavaf ediyorsunuz. Bu elbiselerle günah işlediniz. Günah işlediniz elbiseyle Allah'ın evi mi tavaf edilir? Yani akıllı olan diyecek o zaman günah işlemeyelim arkadaş. Akıllı olan insan buraya bakması lazım, öyle değil mi? O zaman günahtan çekilelim. Yok, elbiseyi çıkar çıplak tavaf et dedi onlara. Çıplak tavaf ettiler ve Mekke'nin fethine kadar devam ediyordu bu, biliyor musunuz? Çıplak tavaf mevzusu. Mekke'nin fethine kadar. Ya Mekke'nin fethinden sonra Mekke'nin idaresi Müslümanlara geçtiği için Resulullah bugünden sonra çıplak tavaf yok. Müşrikler giremeyecek. İman ehli ancak girebilir diye kesin kararını koydu yani. İşte şeytan yani bin bir türlü vesveseyle doldurur onun altını. İyi yaptığını sana gösterir, iyi yaptığını zannettirir. Fakat Allah yolundan her ne sebepten çıktıysan, kaçtıysan, uzağa düştüysen, yana gittiysen, hangi zorluk, hangi yokuşun zorluğuna takıldıysan, Allah Subhanahu ve Teala yolundan çıkan insanların, yani tefekküre daldığınız zaman, ibretle baktığınız zaman bunu göreceksiniz. Allah yolunda bir takım zorlukları yüklenmeyi kendine zul gören insanlar, ağır gören insanlar, o yoldan çıktıktan sonra onun 1000 kat daha fazlasını dünya için çekerler. Fakat sevap yok. Ceza sadece. Sıkıntı. Allah yolunda o derdi yüklenseydi Allah'a yakınlık elde edecekti. Rabbine yaklaşacaktı. Bakın Resul-i Ekrem ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. İzâ sebakat lil abdi menziletun minallahi azze ve cel. Allah kuluna bir makamı yazdıysa diyor. Lem yubelligha bi'ameli. Fakat kul o makamı elde edecek ibadetleri yapamadı. Nail olamadı onları. Lem yenelha başka bir rivayette. Nail olamadı yani. Onun için mesela gece teheccüde kalkması gerekiyordu. Mesela. Hep zikirde olması gerekiyordu. İnsanların eziyetine tahammül etmesi gerekiyordu. Bunları yapamadı.
Diyor ki Rabbimiz, İbtelahullah, Allah bir musibet verir ona. Fi cesedihi, bedeninde olabilir. Ev fi malihi, ev fi ehlihi. Ehlinde olabilir. Çoluğunda, çocuğunda, hanımında vesairesinde, babasında veyahut da malında. Bu üçünden birine Allah bir musibet verir. Thumma sabbarahu diyor. Sonra da onun kalbine sabır kuvveti verir. O gelen musibete. Hatta yubelligahu el menzilete lehu yani. Allah'ın o yazmış olduğu makam var ya, oraya ulaşana kadar o musibeti ona sabrettirir. Yani Allah yolunda giderken çok güzel ibadetleri yapamasak bile bir takım musibetler, bir takım sıkıntılar Allah gönderiyor. Ne yapıyor, ne ediyor? Kulunu yine kendine çekiyor yani Rabbimiz. Yeter ki niyeti sağlam yap. Hak ehliyle birlikte ol. Onların aynasına bak. Nerede yanlış yapıyorum ben? Gör kendini, kendini kandırdığın yerleri gör yani. Burada yanlış yapıyorum ben ya. Allah yoluna, Allah ve Resulüne gitmek için çıkılır. Allah yolunda bu niyet muhafaza edilir. İlk çıkarken kandırmaya çalışan şeytan, yolda giderken daha çok kandırmaya çalışacak. Ve kandırmanın ölçüsü ilk baştaki gibi hep. Ya dünyalık bir şeyle seni kandırmaya çalışacak, ya bir kadınla seni kandırmaya çalışacak. He. Yoldan seni böyle çıkartmaya çalışacak. Halbuki sen Allah'ın hizmetine kendini ada Celle Celaluhu. Ver kendini yani. Ben senin hizmetindeyim ya Rabbi. Eksiğim neyse sen tamamla. Yahu 7 kat göğün hakanı sen değil misin? Bütün hazinelerin sahibi sen değil misin? Bütün ruhlara ruhu veren sen değil misin? Bütün bu bedenleri yaratan sen değil misin? Sensin. Celle Celaluhu. Dünyanın mülkünde şurada dursun. Ahiretin mülkü senin değil mi? Bitmez tükenmez hazineler senin değil mi? Senin. O zaman bana ne oluyor ki yani ben senin yolunda giderken, sana kulluk ederken, senin dinine hizmet ederken acep aç mı kalacağım? Acep tok mu olacağım derdine düşeyim? Acep evim olacak mı olmayacak mı derdine düşeyim? Acep beni kötüleyecekler mi kötülemeyecekler mi? Aşağılayacaklar mı aşağılamayacaklar mı? İtibar edecekler mi etmeyecekler mi? Böyle bir hastalığa düşeyim. Ben o ulu server senin Habibinin yolunda değil miyim? Sallallahu aleyhi ve sellem. Değilim demek ki böyle dertlere düşüyorsam. Tevekkül edemiyorsam yani. Resul-i Ekrem'in evi mi vardı? Arabası mı vardı? Bunun için mi çalıştı Efendimiz? Yok. Allah için çalıştı. Hiçbir şeye gözü görmeden. Her şeyi arkasına ataraktan.